Ekranınızdaki her emojinin ne anlama geldiğini bulmak için beş saniyeniz olacak. Her doğru cevap bir puan değerinde. Ancak bu soruları cevaplamak için İngilizce bilginize güvenmeniz gerekiyor. Puanlarınızı toplayın ve videonun sonunda hem emojiler hem de İngilizce konusunda ne kadar uzman olduğunuzu öğrenin. İlk olarak kolay bir şeyle başlayalım. Bu sorumuzun kategorisi meyveler. Black ve beer ya da yuvarlayacak olursak berry, yani blackberry. Türkçesi ise böğürtlen. Devam ediyoruz. A harfi ve hap, yani pill emojisi. Demek ki cevap Türkçesi elma demek olan apple. Bakalım bunu bulabilecek misiniz? Bu sorunun cevabının mango olduğunu bilebildiniz mi? Sıradaki geliyor. Hmm, bir yıldız yani star ve kivi. Aa, buradaki kivi herhangi bir meyve olabilir. Bu durumda cevap starfruit yani yıldız meyvesi olur. Bakalım bu sorunun cevabını bulabilecek misiniz? Bu bir armut yani pear. Bence bir sonraki seviyeye geçmeye hazırız arkadaşlar. Burada cevap O, koşmak yani run ve G. Demek ki cevap orange yani portakal. Şimdiki soru tek bir emojiden oluşuyor. Bu bir takvim. Takvim tarihi gösterir yani date. Türkçesi ise hurma. Bakalım bunu bulabilecek misiniz? Key ve zafer yani victory emojileri. Buldum. Cevap kivi. Vay canına. Bu soru biraz uzunmuş. Pineapple yani ananas cevabını kimler bulabildi? Sıradaki. Bir pipet yani straw. Bir ayı yani bear ve E harfi. Ha evet, cevap strawberry yani çilek. Sanırım bu kadar meyve yeter. Hadi biraz da meslek tahminlerinizi alalım. Bu biraz zordu. Bir tabela yani sign emojisi, tişört yani T emojisi ve S ile T harfleri. Cevap bilim insanı anlamına gelen scientist. Bu mesleği yapanlar gerçekten cesur insanlar. Tabii ki cevap firefighter yani itfaiyeci. Peki sıradaki soru hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hmm, yasak yani ban ve araba yani car. Buldum. Cevap Türkçesi bankacı olan banker. Tamam, kabul ediyorum. Bu kolay bir soruydu. Cevap hairdresser yani kuaför. Yeni sorularla devam ediyoruz. Sıradaki kategorimiz hayvanlar. Bir casus yani spy ve geyik yani deer. Yuvarladığımızda ise cevap örümcek <laughs> yani spider oluyor. Bu soru biraz kafanızı karıştırabilir. <laughs> Evet, gerçekten zor bir soruydu. Cevapsa seagull yani martı. Bir de şunlara bakın bakalım. Clownfish yani palyaço balığını bulabildiniz mi? Bu bir yumurta değil, bir tava emojisi yani pan. <laughs> Cevap panda. Bu da biraz zordu. Go ve bir tişört yani a tee ne yapar? Tabii ki keçi anlamına gelen goat. Hadi işleri biraz zorlaştıralım. Buldum. Cevap karınca yiyen yani anteater. İşte gerçekten zor bir soru daha. Bu sorunun cevabının meerkat yani mirket olduğunu sadece gerçek emoji hayranları bilebilirdi. Şimdiki kategorimiz ise spor. Bu basitti, değil mi? Paintball. Bakalım bu ikilinin ne anlama geldiğini bulabilecek misiniz? Box diyenler cevabı bildiler. Bu spor dalı gerçekten hassaslık gerektiriyor. Bakalım bulabilecek misiniz? R harfi ve kiraz yani cherry emojisi bize Türkçesi okçuluk olan archery cevabını veriyor. Sırada yine keyifli bir spor var. Haha, zordu ama buldum. Cevap snowbiking yani kar bisikleti. Bu dünyanın her yerinden milyonlarca insanın sevdiği bir aktivite. Cevap video games yani video oyunları. Bakalım bu zor soruyu kimler çözebilecek?
Otobüs yani bus, kedi yani cat ve top yani ball. Hepsinin birleşimi de basketbol cevabını veriyor. Çok iyi gidiyorsunuz. Bakalım emojilere bakarak bu taşıtların adlarını bulabilecek misiniz? Çay yani tea ve yağmur yani rain'i karıştırırsanız cevap train <laughs> yani tren olur. Peki bu hangi taşıt dersiniz? Kolaydı. Uzay ve gemi <laughs> yani uzay gemisi. Hadi bir de şu keyifli emojilere bir bakın. Bu da zordu ama sıcak hava balonu yani hot air balloon cevabını verenleri tebrik ediyorum. Bu taşıt diğerlerinin çoğundan çok daha hızlı. Kürek çeken birisi yani row ve kedi yani cat. <laughs> Buldum. Cevap roket. Sıradaki taşıt zor durumlarda çok işinize yarayabilir. <laughs> Cevap kar arabası yani snowmobile. Bakalım renkler kategorisinde ne kadar başarılı olacaksınız? Bir raptiye yani pin ve K harfi. Cevap Türkçesi pembe olan pink. Sıradaki biraz zor bir soru. Arı yani bee emojisinin yanında bir taç yani crown emojisi. Son olarak da C harfini çıkarmamız lazım. Yani cevap Türkçesi kahverengi olan brown. Sıradakiyle devam ediyoruz. <laughs> Bunu bildiğinize eminim. Cevap orange yani turuncu. Sıradaki. Megafonla ne yapılabilir? Bağırılabilir. Yani yell. Aşağıda low demek. Buldum. <laughs> Cevap yellow yani sarı. Ben biraz susadım. Bir şeyler içmek ister misiniz? Süt yani milk ve el sıkışmak yani shake. <laughs> Cevap milkshake. Of, susuzluğum geçmedi. Bu bayağı barizdi. Hindistan cevizi suyu. En iyisi bir içecek daha alalım. Bu da kolaydı. Cevap yeşil çay. Peki biraz atıştırmalığa ne dersiniz? Sizce bu ne olabilir? Et yani meat ve top yani ball. Yani cevabımız Türkçesi köfte olan meatball. Hmm, ama ben hala açım.
Sandviç cevabını bulan arkadaşları gerçekten tebrik ediyorum. Evet, sıradaki soruyla devam ediyoruz. Bir çan yani bell ve biber yani pepper. Cevabımızsa Türkçesi dolmalık biber olan bell pepper olacaktı. Tebrikler, testimizin son aşamasına ulaştınız. Bu kategorinin bir adı yok. Burada bir sürü ıvır zıvırın ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Hmm. Bu biraz kolaydı, değil mi? Cevap lipstick yani ruj. Devam ediyoruz. Aletler ve bir kutu. <laughs> Cevap bariz. Alet çantası yani toolbox. Kimse buraya düşmek istemez. Bir ev yani house, bir köpek yani evcil hayvan yani pet ve L harfi. Cevabımızsa Türkçesi hastane olan hospital. Ben bunu bulamadım arkadaşlar. Bakalım siz bulabilecek misiniz? Yapraklar sonbaharda sararır, yani bu sonbahar emojisi. İngilizcesi ise fall. Bunu su yani water'la birleştirirsek cevap waterfall yani şelale olur. Bunu gören herkes çok mutlu olur. Cevabımız rainbow yani gökkuşağı olacaktı. Hava biraz soğudu mu ne? Buldum. Cevap kardan adam <laughs> yani snowman. Bunu bulabilecek misiniz acaba? Bu biraz zordu. dört yani four ve kafa yani head bize forehead yani alın cevabını veriyor. Evet arkadaşlar, testimiz bitti. Bakalım sonuçlarınız hakkınızda neler diyor. bir ila on arasında doğru cevabınız varsa siz büyük ihtimalle en temel emojileri tercih eden birisiniz ve her kelimeye bir anlam yükleyen bir romantiksiniz. Ciddi ve güvenilirsiniz. Ancak belki biraz daha İngilizce çalışmak isteyebilirsiniz. on bir ila otuz arası bir puan aldıysanız emojiler hakkında bayağı bilgilisiniz. Yazdığınız mesajlara renk katmak ve insanların sizinle konuşurken kendilerini daha rahat hissetmelerini sağlamak için sık sık emojilerden faydalanırsınız. Arkadaş canlısı, açık sözlü, iyimser ve dil yeteneği olan birisiniz. otuz ve üzeri puan alanlarsa gerçek bir emoji ustası oldukları için kendileriyle gurur duyabilirler. Siz her zaman iletişim halindesiniz ve haberlerden ilk sizin haberiniz olur. Genelde aceleniz olduğundan hislerinizi kelimelere dökmek yerine emojilerle aktarmayı tercih edersiniz. Uyumlu ve maceracı kişiliğinizin yanı sıra İngilizce bilginiz de gerçekten şahane.